Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız böyle düz renk bir yazma olacak. Desensiz, Cenk'in bir yazması hanımlar. Annelerin çok beğendiği bir renk bu. Annelerimizin böyle kullandığı çok güzel, çok beğendikleri bir renk tabanı. Cenk'in, bunun hemen numarasını vereceğim ben. Bunların numaralarını atmıyorum. Belki almayı düşünürseniz diye. Sıcak vizon olarak geçiyor. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım varsa alsınlar. Sıcak vizon ve Cenk marka. Cenk'le Reyyan arasında fark var mı diye soruyorsunuz. Cenk'le Reyyan düz yazmalarda gerçekten çok güzel. Ben tavsiye ederim, yani ikisi de aynı gibi, bana göre aynı gibi. Bu yazma birazcık daha tok gibi geldi bana Reyyan'a nazaran. Şimdi ben buradaki renklerimi hazırladım. Bugün yapacağımız modelimiz de yine çok güzel bir model. Bir sıralı oya modeli yapacağız. Dolu dolu duran. Bu iki rengim birbirine çok yakışıyor. Bu yazmanın kenarında biz genellikle şu rengi kullanmıştık. Birkaç kez model yapmıştık. Bu da birbirine çok yakışıyordu. Şimdi ben bunların hepsinin numarasını vereceğim size. Bunları kullanmayacağım ama buradaki bu rengimle eğer siz düşünürseniz almayı böyle de yapabilirsiniz. Çünkü bunlar da gene çok yakışan renkler bence. Bunları özellikle ayarladım, hazırladım sizler için. Çünkü bana soruluyordu tek renk yazmalarda renk ayarlarken başka renkleri de gösterir misiniz diye. Onun için ben de bunları hazırladım. Şimdi bizim kullanacaklarımız bu ikisi. Yazmamın numarasını verdim. Bu bordo Altın Başak 790. Çok güzel bir bordosu var bunun. İhtiyacınız varsa bunun numarasını da kaydedebilirsiniz. Bir de böyle sıcak vizon, bununla zaten birebir uyumlu bir rengi var. Altın Başak 770 bunun da numarası. Şimdi biz bunları kullanacağız ama böyle bir yazmayı alıp da şu renkleri kullanmak isteyenler için de bunların numaralarını gene vereceğim. Altın Başak 748. Bu tarçın kabuğu olarak geçiyor. Hardal sarısı var böyle, çok kullandığım bir sarı zaten benim. Altın Başak 428. Bir de böyle bu tarz koyu bir yazmanın kenarına kullanabileceğim en açık renklerden bir tanesi bu. Bu da Leylak marka 163'müş bunun da numarası. Bunları aklınızda bulunsun diye söyledim. Şimdi taban zürafalarımı bununla hazırlayayım ve modelimizin yapımına hemen başlayalım. Evet, buradan ipimizi tutturup başlayalım.
Yandaki gözlemeye geliyorum. Buna geri dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapacağım. Şu boylarda. 1 ve 2. Şimdi bir yandaki gözlemeye iniyorum. Onu bir olarak kabul ettim. 1, 2. Şu üçüncüye geri döneceğim. Bakın. 1, 2, üçüncüye geri dönüyorum. Düğümümü de hafifçe sola doğru aldım. Buradan bu pırpırın içerisinden geçiş yapıyorum. Şöyle ortalayacak şekilde düğümümü attım. Buranın içerisine şimdi önce bir şöyle sık iğne ile geçiş yapayım. Şimdi de buranın içerisine 3 tane pırpır yapacağım. Aşağıdakilerden birazcık daha küçük yukarıdaki pırpırlarım. Bakın böyle. Şimdi buradaki pırpırlarımızı yaparken biz şurada ipimiz normalde atladığımızda birazcık daha uzun oluyor aslında ama buradaki pırpırları yaparken bu kadar bir mesafeye gelmiş oluyoruz. Şimdi buradan tekrar dip noktasına ineceğim. Ve şuradaki pırpırımla buradaki pırpırım birbirine hemen hemen eşit gibi oluyor. Kenarda tekrar bir tane daha pırpır yaptım. Şimdi aşağıya iniyorum buradan. 1, 2 ve 3. Bu üçüncüye gene geri dönüyorum. Ve buradan tekrar geçiş yapıyorum. Buranın içerisine bir tane şöyle dibine hemen sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 ve 3.
Bu dibine sık iğne ile geçiyorum ya hanımlar. Burada dibine sık iğne, bir tane sık iğne yaptığımızda üzerindeki yandaki pırpırları yapmak daha kolay aslında. Şimdi buradan tekrar aşağıya doğru iniyorum. Bunun hemen karşısındaki pırpırını buraya yapıyorum. Gene üçüncüye geri döneceğim ama bu defa yukarıya çıktığımızda 3 pırpır yapmayacağız. 2 ve 3. Bu üçüncüye geri dönüyorum. Buradan gene geçiş yapıyorum. İçerisine ben burada hep sık iğneyle bir tane şöyle geliyorum hanımlar. Buraya şimdi bir tane şöyle minik bir gözleme yapacağım. Bir tane bıraktım. Aşağıya doğru iniyorum. Bu modeli yaparken şu sıradaki zürafalarımızın, yani daha doğrusu pırpırlarımızın olabildiğince böyle eşit ayarda olması gerekiyor. Eğer buradakiler bazıları uzun bazıları kısa olursa o zaman model yamuk olabilir. Şimdi şurada bir tane daha hemen buraya pırpırını yapacağım. Üçüncüye geri döneceğim. 1, 2 ve 3. Buna geri dönüyorum. Buradan tekrar geçiş yapıyorum. Bir tane sık iğne ile geliyorum. Daha sonra 3 tane buraya pırpır gene yapacağım. 1, 2 ve 3. Evet, benim ipim de oldukça azaldı. Şöyle 3. 3 tane pırpırımı gene yaptım. Bu dip noktasına döneyim. Burada artık ip eklemesini yapalım. Buraya kadar geldim.
Şimdi bakın, bunlar ara modellerimiz olacak bizim. Şu üçlü pırpırlar. Şuralara da minik minik çiçeklerimizi bırakacağız. Onun için şunu istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben 2 ya da 3 tane bırakacağım bu ara modelinden. Şimdi burada bir ip eklemesini yapalım. Şu biraz geriden, önce geriden biraz geriden keseyim. Bu benim biten ipim. Bunu şöyle tutuyorum. Bu yeni ipimi de şöyle ön yüzünden bırakıp önce buraya bir tane düğüm atacağım. İpimi iyice tutturacağım buraya. Şimdi de buraya hemen bir tane daha pırpır yapacaktık ya, o pırpırımızı yapalım. Bu modelde de yine pek çok yerde aslında şey yapılabilir yani. İp eklemesi yapılabilir aslında. Burada denk geldi. Burada yapalım biz. Şöyle pırpırımı yaptım. Şimdi buradaki fazlalık olan iplerimin hep ikisini de pırpırı yaptıktan sonra en dipten bunları alabilirim artık. Hiç çıkma falan yapmaz kesinlikle, hiç korkmayın. Çünkü üzerinden bir pırpır geçtik. Şimdi buradan gene 3 tane üçüncüye gelecek şekilde ilerleyeceğim. 1, 2 ve üçüncüye geri döneceğim. Bir tane yine sık iğne ile başlıyorum burada. Ben daha rahat yaptığım için bu şekilde yapıyorum hanımlar. Sizlere de kendim nasıl rahat ediyorsam, hani nasıl yapıyorsam o şekilde gösterdiğim için oraya sık iğne ile geçtim. 2 ve 3. 3 tane yaptım. Buradan tabana yine iniyorum. Şimdi video daha uzun olmasın hanımlar. Ben bunu bu şekilde devam edip gideceğim. Dediğim gibi aralarına bunlardan kaçar tane koyduğumu gene söylerim. Üzerine diğer rengimizle başlayalım.
Evet hanımlar, taban kısımlarımı böylece hazırladım. Ben aralardaki bu modelimi dedim yani 3 tane mi 2 tane mi bırakırım diye 3'er tane bıraktım. Bu defa böyle olsun. Üçerli bıraktık. Şuralara şimdi modelimizi yapacağız. Yani minicik minicik buraya çiçek yapacağım şimdi. İpimi gene paylı bırakıyorum ve en sona aldım düğümü. Bunu alttan yürüteceğim. Çünkü üzerlerine pırpır yapmak daha kolay oluyor. Buralara şöyle pırpırlar yapacağım. Şöyle çektiriyorum buraya. Buradaki gözlemenin içerisine dolduracağım çünkü hepsini. 6, bir tane daha yapayım. 7 tane. 7 tane gözlememi yaptım. Mutlaka yukarıya doğru kaldırıyorum. Burası otursun diye. Buradakiler yerine otursun diye. Bir de şuradaki ya burası ortalansın diye de yapıyorum hanımlar. Şuradaki pırpırımıza. Çünkü ne kadar soldan başlamaya çalışsam da ilk başladığımda tam soldan başlayamayabiliyorsunuz. Onu elimizle çektirerek artık o tarafa doğru götüreceğiz biraz da. Bunu da en dipten alacağım. Bakın aradaki çiçeğim de bu şekilde. Şimdi 3 tanesi ara modelim. Buna hemen bir tane daha yapacağım. Ben şöyle düğümünü atayım. Buradan başlayacağız. Şurayı diyorum işte başlarken. Burada mesela ne kadar sola atmak istesem de başlarken ortalarda gibi mecburen böyle başlanıyor. Parmağımızla yaptıkça pırpırları şöyle itersek o bu şekilde dönüşecektir hanımlar. Ben buraya ve buraya da hemen tamamlayayım. Çok hafif bir şekilde gene ütüsünü yapayım. En son birlikte bakalım. Evet hanımlar bakın. Hepsini tamamladım. Yine çok güzel duran, kağıt gibi duran bir model oldu bakın. Ütüsünü de yaptıktan sonra yani kalıp gibi duruyor, kağıt gibi duruyor denir ya hani, o tarz modellerden birisi oldu.
Ben çok beğendim gene duruşunu, görüntüsünü. Alt kısmı belki sizi birazcık oyalayabilir. Yani yaparken belki şu kısımda birazcık oyalanırsınız ama üst kısmını, şu çiçeklerini, pırpırlarını yapmak hemen çok çabuk biter yani. Çok kısa sürede yapabilirsiniz onları. Zorluğu yok hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarım da belki sadece şu ara kısımlardaki pırpırlarda hizaların aynı olması gerektiği için orada dikkat etmeleri gerekiyor ama iğne oyasında, hani iğne oyasında çok kullanılan bir alt model bu zemindeki kısım. Elimiz alışsın diye de başlayabilirler bence. Çünkü bu şekilde yapılan, daha sonrasında böyle tepe tepe olan modeller falan var. Onları da daha kolay yapmak için bu modelle başlayabilirler. Burası ön tarafı, benim yazmamın da ön yüzü. Bu tarafına kıvırdım ve bu tarafından yaptım. Bir de şu tarafını çevireyim. Bu da arka taraftan görüntüsü. Her iki tarafını da gene kullanabilirsiniz. Ben yapıyor olsaydım hanımlar, yazması karşı taraftan dolu dolduracağı bir model olduğu için 200 TL civarında yapabilirdim bu modeli. Yani aşağı yukarı 200 TL'ye işçiliğini yapabilirdim. Tabii ki sadece bunu fikir amaçlı söylüyorum. Yazmamız düz, düz renk aslında ama gene içerisindeki duruşunu görmek için şöyle bakalım. Dökümleri çok güzel. Yani bu Reyyan marka, Cenk ya da Reyyan marka olması gerekiyordu. Cenk marka. Dökümleri çok güzel bu yazmaların. Cenk'in de çok güzel, Reyyan'ın da çok güzel. Tek renkleri gerçekten hoş duruyor. Bakın yazmamızın içerisindeki duruşu da böyle. Bu yazmanın rengi de çok güzel hanımlar. Belki burada size birazcık böyle rengini tam çıkartamıyorum ama hani annelerin falan çok tercih ettiği çok güzel bir rengi var bence. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Eğer beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene videoyu paylaşabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.